Türkiye'nin en etkili iki ismi karşınızda. Evet, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Engelli Hakları Komisyonu Başkanı Milletvekili Doktor Mehmet Kasapoğlu. Mecliste Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Engelli Hakları Komisyonu Başkanı Milletvekili Doktor Mehmet Kasapoğlu'nu ziyaret etti. Bu ziyarete ilişkin Doktor Mehmet Kasapoğlu şunları söyledi. Gazi Meclisimizde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş'ı misafir ettik. Engelli bireylerimizin toplumsal hayata katılımını güçlendirecek politikaları ve sahadan gelen tespitleri değerlendirdik. Şu ana kadar ki komisyon çalışmalarımızı kendileriyle kapsamlı şekilde paylaştık. Nazik ziyaretleri ve katkıları için Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz dedi. Evet, gerçekten çok önemli bir ziyaret. Direkt olarak engelli hakları ile ilgili, sosyal yardımlarla ilgili sizlerin bütün taleplerini Cumhurbaşkanımıza iletecek bu en etkili iki isim. Yani e, ondan dolayı ondan dolayı son dönemlerde iki e, etkili e, isimin engelli hakları ve sosyal yardımlarla ilgili büyük e, faaliyetlerini e, görüyoruz. Büyük e, hizmetlerini e, görüyoruz. Peki bu paylaşımın altına şimdi engelli kardeşlerimiz, sosyal yardım alanlar neler e, yazdı? Yani e, burada Engelli Hakları Komisyonu'nun tespitleri var. E, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın kendine münhasır engelli hakları ve sosyal yardımlarla ilgili tespitleri e, var. E, lakin, lakin sizler e, ne diyorsunuz? Önemli olan konulardan e, birisi e, bu e, arkadaşlar. Evet, hemen hemen bakalım. Sizler de bu videonun yorumuna e, mutlaka ve mutlaka e, yazın arkadaşlar. Acilen engelli hakları ile ilgili ne yapılmalı? Acilen e, sosyal yardımlarla ilgili ne e, yapılmalı? Evet, İbrahim Çelebi artık vergi indiriminden emeklilik geri e, gelsin. Gerçekten çok mağdur e, olduk. Tam emeklilik hakkı e, doğdu. on beş Ocak'ta çıkan yasadan dolayı emekli olamadık. iki yıldır çalışamıyorum. Yıllardır hastanelerde ömrüm geçti. Bizlerin ahını aldılar e, demiş. Evet, E, yeni e, engelli emeklilikle e, ilgili, yani bu Engelli Hakları Komisyonu toplantıları başladığından bu yana e, sizlerin yoğun bir talepleri e, var. Yani e, yeni e, engelli emeklilik e, sisteminin tekrar e, revize edilmesini talep ediyorsunuz e, arkadaşlar. Evet, yine e, emeklilikle e, ilgili. E, evet, engelli bireyler e, zor durumda. iki bin sekiz öncesi sigorta e, girişimiz var. Sürekli engelli e, raporumuz var. Süresiz e, vergi indirimi belgemiz var. Emekliliğe bir yıl, bir yılımız kalmışken bir gecede bir yasa ile haklarımız elimizden e, alındı. Sorunlarımızın e, başında bu yasa e, geliyor. Yardımlarınızı e, bekliyorum e, demiş e, arkadaşlar. Bu da e, önemli. E, evet, yine e, çok e, sorular e, var. Allah'ını seven sayfa yöneticisi bu yazılanları lütfen Sayın Mehmetoğlu Kasapoğlu Başkanımıza ve Sayın Bakan'a bildirsin. Engelli bireyler açlığa mahkum edildi. Bırakın toplumsal hayata katılmayı, dört duvar arasından çıkamaz duruma geldik. Türlü bahanelerle engelli maaşları ve evde bakım maaşları kesildi. Lütfen kaldırın şu gelir kriterini. Evet, bakın bu da inanılmaz e, güzel e, bir tespit. Yani hane gelir kriteri şu anda engelli bireylerin en büyük problemi, en büyük e, sorunu ve ve e, burada e, Metin Sağlam Bey'e e, çok çok teşekkür ediyorum. Engelli aylıklarının e, ve evde bakım maaşlarının da e, çok az e, olduğunu ve yükseltilmesi e, gerektiğini de e, bu konuda e, talep ediyor. Bu da e, genel anlamda herkesin e, bir sorunu e, arkadaşlar. Evet, yine e, bakalım. E, evet, E K P S S alımları ne zaman başlayacağını öğrenmek e, istiyorum. İki yıldır kadro açılmasını ve mevcut kadro sayılarının artırılmasını beklemekteyim. Ee, çocuk gelişimi mezunlar için kadro sayısının artırılmasını, ayrıca tüm kamu kurumlarında bu ünvana uygun e, kadroların açılmasını talep ediyoruz e, demiş. Evet, şimdiye kadar engelli emeklilik e, yasasının revize edilmesini, engelli aylıklarının azlığını ve E K P S S sayılarının artırılmasını, e, yani konu başlıkları olarak bunları e, hep e, talep e, etmişsiniz. Yine e, Sayın Vekilim ön lisans olarak Kur'an kursu ve imam ve müezzin alımı kontenjan sayısı artırılmalı. E, engelli bireylerin haklarını korumak her korumak herkesin hakkı verilsin. E K P S S atama kontenjanları art-, artırılmalı e, demiş. Sayın Bakanımıza bunu e, lütfen e, söyleyin demiş. İptal edilen ehliyetlerimiz ile hiçbir e, konuşma yok. Kim ilgilenecek bu iptal edilen ehliyetlerimiz ile e, demiş Tekin e, Gürlek. Evet, bu da e, ayrı bir e, nokta. E, yine yine e, burada e, bakalım. Evet, yani e, özel sektör sektörde engelli bireylerin yaşadığı e, problemler de e, bu konuda e, talep ediliyor. Bu da e, önemli talepler arasında. Ya şimdi şöyle şöyle yani e, Ertuğrul Coşkun, Türkiye sizinle gurur duyuyor Sayın Bakanlarımız. Bizler sizleri çok seviyoruz. Allah sizleri e, başımızdan eksik etmesin e, demiş. E, aynen öyle neticede. E, ve e, yani burada e, somut e, bir şekilde yani Engelli Hakları Komisyonu'nun e, yani direkt olarak sahada tespit etmiş olduğu e, yani çözülmesi somut e, olacak e, problemlerin e, Sayın Bakanımıza iletişim, iletilmiş olması e, gerçekten çok çok e, önemli e, diye e, düşünüyorum. E, yine zihinsel engelli bireyler için yapılan e, on bin kontenjan atama e, ile kamuda e, olması için, evet, zihinsel engelli bireylerin yani E K P S S için on bin atama e, soruyor. Sosyal yardım değil, gerçek engelli maaşlarını e, istiyoruz e, demiş. Yine e, ayrıca enflasyonla engelli maaşlarına ve evde bakım maaşlarına yüzde yirmi e, civarında e, zam, bu çok yetersiz. Lütfen engelli maaşlarında ve evde bakım e, maaşlarında iyileştirme istiyoruz demiş. Tabii evde bakım e, maaşı alanların e, bu engelli e, e, evde bakım yapanlara yönelik bir emeklilik hakkı, bir e, S G K güvencesi talepleri de e, var. Yani bu da e, çok çok e, önemli taleplerden e, diye ben e, düşünüyorum. E, bunu da e, söylemiş e, olalım. Evet, ehliyet mağdurları, e, Ö T V mağdurları, emekli mağdurları, atama mağdurları, yani hep e, konu başlıkları e, bunlar e, arkadaşlar. E, yine benim felçli eşime e, bir akülü e, bisiklet, e, e, akülü engelli araba e, istiyorum e, demiş. Arkadaşlar engelli akülü e, araba almak için e, mutlaka ve mutlaka Sosyal Yardımlaşma Vakıflarına e, dilekçe e, verin. Kızılay'a e, başvuruda bulunun, belediyelere başvuruda bulunun. Yani bunları e, mutlaka ve mutlaka yapın e, arkadaşlar.
Evet, yine e, devam edelim. E, sizlerin e, yorumlarına e, devam edelim. E, bakalım engelli emekliliği geri gelsin, çok mağdur e, edildik e, demiş. Yine Ö T V mağduriyetini giderin e, Sayın Bakanım e, demiş. Yine dört bin üç yüz altı lira ile nasıl e, geçinilir? Gümrük kapılarından neden vergi alınıyor? E, ayrıca e, bir de e, şunu da e, belirtmek e, gerekiyor. E, görme engelli e, bireyler de e, genelde e, cep telefonlarıyla e, ilgili bir Ö T V indirimi de e, talep ediyor. O da ayrı bir e, talep. E, yani esasında e, yani konu başlıkları e, çok makul. Yani hep e, belli bir standartta e, gidiyor. E, engelli, engelli bireylerin sorunlarını engelli ailelerinden, onlarla yaşayanlardan başka kimse anlatamaz, kimse de anlayamaz e, demiş. Evet, bu da e, önemli. Engelli araç alımı tekrar beş yıla inmesini istiyoruz e, demiş. Bak, bu artık e, yani o kadar büyük bir talep ki, yani şu anda e, şu anda yani en büyük hemen beş madde e, sayacak olursak e, engelli emekliliğinin revize edilmesi, engelli aylıklarının azal, e, azlığı, yani iyileştirilmesi, evde bakım maaşı alanlara e, emeklilik hakkının verilmesi, hane gelir kriterinin artırılması, E K P S'nin atama sayılarının artırılması, engelli araç e, alımı e, satımının e, beş yıla e, inmesi. Yani hep e, genel itibariyle başlıklar böyle e, gidiyor e, arkadaşlar. Yani haklısınız, haklısınız. İşte e, burada e, Engelli Hakları Komisyonu e, Başkanımız, e, Milletvekilimiz e, Doktor Mehmet Kasapoğlu e, Beyefendinin yani Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na esasında sizin söylediğiniz bu başlıkları e, tamamıyla e, iletmesi, yani somut olarak inşallah iletmiştir e, bu konuda. Esasında e, yani şu da e, çok önemli. E, milletvekilimiz, yani komisyon başkanımız Facebook'taki bu paylaşımların altındaki bu sizlerin yorumlarını da e, analiz ederek e, dosyaya bunlar da e, girmeli diye düşünüyorum. Yani e, şöyle e, neticede en somut, yani engelli problemleri ne, engelli e, sorunları ne? İşte sizin yazdıklarınız. Yani sizler direkt hayatın içindesiniz. Yani e, Bu konuda. Bu da e, çok çok önemli gerçekten, e, bravo. Yani engelli kardeşlerim her, hepsi böyle e, çok güzel e, konulara e, değinmişler e, arkadaşlar. Tabii e, neticede e, sosyal yardımlarla e, ilgili de e, engelli bireylerin e, yaşadıkları e, çok büyük e, meseleler e, var yani e, neticede. E, yani her alanda e, kamu kurumunda çalışan engelli bireylerin de e, sorunları var. Yani esasında e, engelli bireylere yönelik hakikaten bakanlık e, kurulsa, e, yani hem bakanlık, Aile ve Sosyal e, Politikalar Bakanlığı rahatlar diye ben e, düşünüyorum. Hem engelli bireylerin e, böyle sorunlarının daha sağlıklı e, bir şekilde e, yani hayata e, geçebileceğini e, düşünüyorum e, arkadaşlar. Çünkü çok Avrupa ülkesinde bu var. Yani çok Avrupa ülkesinde engelli e, bireyleri, engelli Engelliler Bakanlığı var e, arkadaşlar. Yani sizler de e, bu konularla ilgili neler e, düşündüğünüzü mutlaka ve mutlaka bu videonun altına e, yapalım e, arkadaşlar. Yapalım ki yani e, bu yayınlar da şu anki bütün e, bu talepler de e, ne olsun yani haberlerde en üst e, noktalara gelsin ki e, Allah'ın izniyle buradaki konuştuklarımızda e, konuştuklarımızdaki maksat da hasıl olmuş olsun e, arkadaşlar. Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, yine güzel, dolu dolu e, bir yayını ele almış olduk. Bu ziyaret çok önemli arkadaşlar. Çok, çok önemli. Yani e, gerçekten gelecekte engelli haklarını, sosyal yardımlarını doğrudan etkileyebilecek e, bir e, buradaki bir ziyaret. Ondan dolayı, ondan dolayı e, yani bu yayının olması çok çok önemliydi.